Merhabalar. Kahramanmaraş Alfa Romeo Marfi Otomotiv'den satış danışmanı Şeyda ben. Bugün Alfa Romeo Tonale aracımızla sizlerin karşısındayız. Alfa Romeo Tonale aracımız bir nokta beş motora sahip olup yüz altmış H P hibrit motor seçeneğine sahiptir. iki bin yirmi üç model Alfa Romeo Tonale aracımızda yüzde on beşe varan nakit indirim uygulaması sunmaktayız. Siz değerli müşterilerimiz, Alfa Romeo Tonale aracımızı yakından görmek, aracımızı test etmek ve kampanyalarımız hakkında bilgi almak isterseniz sizleri Alfa Romeo Marfi Otomotiv bayimize bekliyoruz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.